Bu gece Medrese-i Yusufiye'ye gireli ellinci günümüz oldu. Nasipte size cezaevinden mektup yazmak da varmış. Yazı yazmayı çok beceremediğimden elli gündür kağıtla kalem bana bakıyor. Ben de onlara bakıyorum. Alamadım elime. Başlayamadım kelimeleri kağıda dökmeye. Ama bu sabah tesbihat yaparken her biriniz ayrı ayrı gözümün önüne geldiniz. Görüşemiyoruz belki. Aramıza mesafeler giriyor ama dualarda buluşmanın huzurunu yaşıyoruz bu garip yerlerde. Çok güzel günler geçiriyoruz burada. Kardeşlik, uhuvvet, Allah'a iman ve itimat. Zaten bu duygular olmazsa çok zorlanırdık bu demir parmaklıkların ardında. Aile özlemi, eş ve çocuk hasreti bazen bir yumruk gibi oturuyor göğsümüze. Ama değil mi ki hepsi Allah için? Feda olsun. Rabbim inşallah ebedisini verir. Burada içinde bulunduğumuz bu güzelliklerin değerini iliklerimize kadar hissediyoruz. Küçük bir dünyamız var. Adı C yirmi sekiz. İki katlı, bahçeli, müstakil. Bizden başka giren çıkan yok. Bahçemiz var ama bir çiçeğimiz yok. Bir yeşil yok. İnsan burada bunlara hasretlik duyuyor. Tahmini on metreye beş metre bir bahçe. Yüksek duvarlarla çevrili ve o yüksek duvarların üstünde teller. Bir gökyüzü var bakıp rahatladığımız ama oraya da başımızı kaldırdığımızda gözümüze teller ilişiyor. O yüzden benim başımı kaldırıp gökyüzüne bile bakasım gelmiyor. Bahçemizin bir köşesinde tüm betonlara inat, o taşların arasından bir ot çıkmış. O otu seyretmek doyumsuz geliyor bana. Bir de çatıda bir baykuşumuz var. Ne zaman tesbihata başlasak o da başlıyor ötmeye. Diyeceksiniz ki şimdi ottan baykuştan niye bahsediyorsun? Dedim ya, bizim burada küçük bir dünyamız var. Bazen Üstad Hazretleri geliyor aklıma. Onun o tek sepetlik dünyası. İşte bizim de burada tek sepetlik bir dünyamız var. İlk geldiğimiz günlerde mutfak eşyalarımız yoktu. Çorba geliyordu, yemekte kaşığımız olmadığı için ya ekmek banarak içtik Ya da plastik şişeleri bir kaşık kenarıyla kesip bardak yaptık. O şekilde içtik. Neden kaşık kenarı derseniz burada bıçak yok. Tüm kesme işlemlerini kaşık kenarıyla yapıyoruz. Artık hepimizin bir bardak, bir çatal ve bir kaşığı var. Çok zenginiz elhamdülillah. Burada sabah hayatımız erkenden başlıyor. Dört buçukta uyanıyoruz. Teheccüd, dua, sabah namazı, tesbihat derken altıya kadar devam ediyor. Sabah sekizdeki sayıma kadar serbest. Sekiz otuzda kahvaltı ve sonra herkes okuyacaklarını okuyor, sohbet ediyoruz. Zaman o kadar güzel ve hızlı geçiyor ki bilemezsiniz. Tabii her birimiz burada duygu yoğunlukları da yaşıyoruz. Gah gülüyoruz, gah ağlıyoruz. Ancak bu gözyaşları sevinçten, mutluluktan, e biraz da özlemden. Ama yalnız değiliz. Kimler gelmiyor ki ziyaretimize? Bizde sır olarak kalsın. Rüyalarımız sır, yakazalarımız sır, gözümüz açık gördüklerimiz sır. Emin olun biz yalnız değiliz. Siz kendi sıkıntılarınıza üzülün, bize değil. Söyleyip aklını ve imanını dünyaya kaptırmış zavallılara malzeme vermeyeyim. Görmek için tüm hayatımı, tüm varlığımı feda edeceklerimi burada Allah görmeyi nasip etti. Daha ne diyeyim?